Evet. Hazır, kıymetli.
Kıymetli gönül dostlarım, selam ve sevgiler. Değerli Sadi Yağcı Hocam'la birlikte bizler de Uluyayla yolundan vurduk kendimizi. Muhteşem bir güzellik var. Doğada, tabiatta renklerin güzelliğine bir bakar mısınız şöyle kıymetli dostlar? Renkler o kadar cümbüşü muhteşem olmuş ki bizler de şu an Uluyayla üzerinden böyle hem Kastamonu sınırıdır burası hem de Bartın'ın Ulus, işte Abdipaşa istikametinden Safranbolu tarafları böyle kapsayan bir büyük bir coğrafya. Hocam bura Küre Dağları da olarak da geçiyor aynı zamanda. Gördüğünüz gibi renk cümbüşlerine bir bakar mısınız? Gürgen ağaçları, maşallah meşeler, ardıçlar çok da güzel bir manzaraya sahip olmuş.
Az ileride Uluyayla'ya ulaşacağız.
Şimdi birazdan da Uluyayla'ya doğru gidiyoruz.
Çok kısa mesafe kaldı.
Kıymetli dostlar, şu an 10. ayın son günlerine yaklaşırken 11. ayın ilk haftası, 11. ayın ortasına kadar da böyle bir kızıllıklar devam ediyor. Harika bir atmosfer. Cennet vatanın bir sürü güzelliği var. O kadar da güzel bir güzel mekanlardayız. Hakikaten cennetin güzellikleridir burası. Rabbim bu güzel cennetimize, doğamıza, tabiatımıza zeval vermesin. Şu yankılamaya bir bakın dostlar. Muhteşem bir yankılama var. Harika bir güzellik. Tabii ki Uluyayla'ya doğru da biz yavaş yavaş yol alırken muhteşem renkleri de gördük.